Sevgili kardeşlerim, rüyada devlet başkanı görmek, devlet başkanı, devlet büyüğü, cumhurbaşkanı görmek ne anlama gelir? Sultan görmek, padişah görmek, bunların her biri aynı anlama gelen rüyalar sevgili kardeşlerim. Birçok insan rüyasında hayatının farklı dönemlerinde bir devlet adamı görmüştür herhalde, değil mi? Tabii böyle bir durumla karşılaşınca ne anlama geldiğinde merak ediyoruz kardeşlerim. Gelecekte bir başarı anlamına gelmektedir bu rüya. Tabii detaylarına bağlı olarak farklı tabirlere haiz olan bir rüyadır kardeşlerim. İnşallah sizlere bu alt başlıklara göre bu rüyanın farklı yorumlarını, detaylarını, tabirlerini paylaşmak istiyorum. Kardeşler, rüyasında devlet başkanı görmek, devlet büyüğü görmek, kişinin atacağı adımlarla beraber başarıya ulaşacağı anlamına gelmektedir. Özellikle rüya sahibinin atılım göstereceği bazı konular karşısında zoru başaracağı üzerine rivayet edilmektedir sevgili kardeşlerim. Ayrıca rüyada devlet adamı görmek, rüya sahibinin güzel bir yaşama uzanacağına bir işarettir kardeşler. Yine terfi alabileceği, efendime söyleyeyim, işinde yükseleceği, mevki sahibi olacağı anlamına da gelmektedir. Kardeşler, mevkiyle beraber, statüyle beraber ayrıca iyi bir kazanç elde edeceği anlamını da taşımaktadır kardeşlerim bu rüya. Genel olarak buraya kadar hep hayırlara yorulan, hayra tabir edilen güzel bir rüyadır sevgili kardeşlerim. Hocam diyor, rüyamda devlet başkanıyla konuştuğumu görüyorum. Allah Allah. Devlet başkanıyla hocam diyor rüyamda konuşuyoruz, muhabbet yapıyoruz. <laughs> Hay maşallah. Kardeşler, rüyada devlet başkanıyla konuşmak, rüya sahibinin istediği her şeye ulaşacağına, bunun için doğru adımlar atacağına işarettir. Rüya sahibinin önemli bir projesi olduğunu gösterir. Bu proje için de bir hedefi var, bir projesi var. Büyük bir mücadele vereceği ve başarı elde ederek iyi bir de kazanç sağlayacağı anlamına gelmektedir bu rüya. Güzel bir rüyadır. Allah mübarek eylesin. Hayatı boyunca maddi manevi bir sorun yaşamadan ailesiyle beraber güzel bir yaşam süreceği anlamına gelmektedir. Ancak bir takım kaynaklarda şunu da gördüm.
Eğer diyor istediklerini başaramazsa şayet fakirleşeceği anlamına gelir. Önemli maddi zorluklar içerisine gireceği anlamına gelir. Bu durumun tamamen rüya sahibinin kendisine bağlı olduğunu anlatan bir rüyadır. Diyor ki hocam ben rüyamda kendimi devlet başkanı olduğumu görüyorum. Devlet adamı olduğunu görüyorum. Allah Allah. Devlet büyüklerinden birisi olduğumu görüyorum rüyamda. Kardeşler, <coughs> affedersiniz. Rüyada <clears throat> devlet adamı olduğunuzu görmek, rüya sahibinin böyle harika bir yaşam süreceği anlamına gelir. Kişinin gerçek yaşam içerisinde istediklerini yerine getireceği ve bu sayede mutlu bir yaşam süreceği anlamına gelmektedir. Özellikle her insanın hayalini kurduğu o muhteşem yaşama erişeceğine dair rivayet edilmektedir. Maddi ve manevi güzel bir yaşam sürerken bunu ailesiyle beraber paylaşacağı üzerine kardeşlerim bir işarettir. Allah hayırlı ve mübarek eylesin. Hocam diyor rüyamda devlet başkanının evime geldiğini görüyorum diyor. Devlet başkanı, bir cumhurbaşkanı, bir devlet büyüğü bizim evimize gelmiş rüyamda diyor. Bu rüya sahibinin evinden bolluk ve bereketin eksik olmayacağının bir işaretidir kardeşlerim. Kişinin hayatının sonuna kadar mutlu ve huzurlu bir yaşam süreceğine, maddi olarak herhangi bir sorun yaşamayacağına delalet eder. Ayrıca ailesiyle beraber güzel bir hayata merhaba diyeceği anlamında tevil edilmektedir, tabir edilmektedir. Rüyamda hocam diyor böyle ölmüş bir devlet adamını görüyorum. Daha önceden mesela yaşamış, ölmüş, örnek veriyorum. Turgut Özal'ı gördün değil mi? Devlet adamı. İşte Adnan Menderes'i gördün, İsmet İnönü'yü gördün, Atatürk'ü gördün falan. Böyle ölmüş bir devlet adamını gördüm diyor.
Rüyada ölmüş bir devlet adamı görmek, rüya sahibinin arkasında onu destekleyecek önemli dostlar ve sevdikleri olacağına işaret etmektedir. Özellikle yapacağı her işte böyle onu destekleyen dostları, efendim yakın akraba ve aile anlamına gelmektedir. Yani sizi destekleyen ailenizin olduğuna, arkadaşlarınızın olduğuna, onların yardımlarını ve desteklerini alacağınız anlamına gelmektedir. Bununla beraber hayatınızda gerçekleştirmek istediğiniz hayallerinize başarılı bir şekilde inşallah ulaşacağınıza, hayallerinizi gerçeğe dönüştüreceğinizi işaret etmektedir. Hocam diyor, rüyamda devlet adamıyla, bir devlet büyüğüyle yemek yediğimi görüyorum. Devlet adamıyla yemek yemek, yemek yediğini görmek, bu çok hayra yorulmayan bir rüya, biliyor musunuz? Rüya sahibinin özellikle iş hayatında, çalışma hayatında kardeşlerim zorlu bir dönem geçireceğine işarettir. Özellikle gerçekleştirmek istediği hayalleri için zorlu bir mücadele vermesinin gerektiğini tabir etmekte. Ancak bu mücadeleyi eğer sonuna kadar devam ettirirse başarılı olacağına dair yorumlar varmaktadır. Vardır yani yorumlar bulunmaktadır. Eğer mücadele etmez, gerçekleştirmek istediklerini bir takım engellerle karşılaştığında yarıda bırakırsa o zaman da ciddi sorunlarla karşı karşıya kalacağı ifade edilmektedir. Bu şekilde bu rüya tabir edilmektedir. Allahu Teala hayırlara vesile eylesin. İnşallah siz de kardeşlerim gördüğünüz rüyaların tabirini merak ediyorsanız yorum kısmına yazın. İnşallah rüyalarınızın tabirlerini sizlerle paylaşalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Can kardeşlerim.